Ha, Canan, Canan, Canan.
Tansiyona bak. Rasim abi sen bana bırak.
Tansiyon bak.
Tamam.
Nasıl, iyi mi, iyi mi?
Şimdi bakacağım, söyleyeceğim sana. Sen sakin ol, tamam mı?
Ba- bana bakın. O Adnan'ı bulun. Bulun bana, kaçmasın bir yere.
Tamam babacığım, ben bulacağım, halledeceğim ben.
Ha, Canan'ım. Canım benim. Geç lan geç, geç, geç. Geç lan bunu. Heh. Hı.
Eskidi ya.
Ay! Sen kimsin ya?
Ferdi.
Benim ya.
Ferdi mi? Kardeşim sen ne bu kıyafette geziyorsun ya böyle? Ya ayrıca biz eve ayakkabıyla mı giriyoruz?
Abla bir dur gözünü seveyim ya.
Ya hayatım sen niye böyle geldin bu kılıkta evin önüne kadar? Ne oldu, basın falan mı takip etti seni?
Keşke basın takip etseydi aşkım. Zabıta bu sefer de dükkanı mühürledi.
Ne? Niye?
Bilmiyorum hiç. Ayrıca babam nezaretten çıkmış.
Ya oh şükür.
Şükür.
Çok şükür de adliye çıkışı benim taksiye bindi.
Sen olduğunu anladı mı?
Yok, anlamadı.
Ah, şükür bari.
Çok şükür, çok şükür de ne, ne, ne taksisi, ne taksicisi ya?
Abla şimdi bırak taksiyi maksiyi ya. Tam babamı bıraktım dükkanın önüne. Zabıta dükkanı mühürlüyor. Galiba dayımla ilgili bir sorun oldu ha. Yani onun yüzünden mühürlendi gibi hissettim ben.
Kim bilir yine ne yaptı?
E hadi git bak.
Gideyim mi? Aşkım ben babamdan çok korkuyorum ya. Şimdi ben orada yokum diye dayım suçu üstüme bırakabilir. Teyzemin yokluğunda birlikte işlettik dükkanı biliyorsun.
E tamam işte suçu üstüne bırakmasın diye diyorum zaten. Böyle yapınca da meydanı boş bırakmış oluyorsun. Hadi git.
Gitme diyorsun.
E koş.
Zor.
Ver. Bitmedi abla.
Bitmiyor.
Hiç, hiç ya. Hiç Canancığım. İyisin değil mi? Tansiyon mu gene?
Evet abi.
Hay Allah.
Artık bir doktoru görünseniz çok iyi olacak.
Duydun mu Canan? Doktora göstermem lazım seni.
İstemem Rasim, istemem.
Ya ne demek istemem ya? Hep böyle erteliyorsun ama Canan.
E, giderim giderim de bu dükkan mühürlü, ne olacak burası?
Yahu sen bırak dükkanı. Ya dükkan senin sağlığından daha mı önemli? E, lütfen yapma böyle. Gidelim doktora. Ya, nasılsa mühürü açtırırız canım.
Biraz zor açtırırız enişte. Ya at eti, eşek eti yedirdik hep.
Evet, hepimiz yedik ya.
Hiç mi utanmak?
Fidan, yani o, o, o kıymalı börekten bütün mahallede yedi mi yoksa?
Sorma enişte sorma. Behice ablanın kırkı vardı ya. Sağ olsun o abim geldi. Helva yerine börek dağıtalım dedi. Meğer börekler.
Demek ha, hayır işine hile kattı bu herif. Bulun bana o adamı, bul Sina, bul, bulun. Sen söyle çocuklara, bulun o adamı.
Beni burada bulursa bu parçalar bu beni.
İstanbul kazan, onlar kepçe arayıp bulsunlar.
Bulduk Dünür, bulduk.
Buldun mu, nerede?
Ben kıstırdım içeride. Gel.
Ya bu kilitli bu, aç bunu. Aç, aç çabuk.
Babacığım sakin olun.
Şeker. Gel buraya sen, gel. Çekil, çekil önünden, çekil.
Ya ben niye ki?
Gel.
Allah Allah.
Şimdi söyle bana. Ben o dükkanda otuz yıldır namusumla çalışmıyor muyum? Çalışıyorum değil mi? Peki sen o kıymaya at eti nasıl koyarsın? Nasıl benim namusumu, nasıl benim be, be, benim haysiyetimi yerler altına alırsın?
Ya enişte niye öyle diyorsun enişte?
Söyle!
Orası vegan dükkan değil ki sonuç itibariyle sen de et satıyorsun öyle değil mi?
Ya o et de o et verme! Delirtme beni! Eşek eti, at eti başka. Ben danadan bir de o kuzunun yağlı kısmından ikisini karıştırıyorum. Öyle yapıyorum kıymayı.
Vallahi bilmiyordum. Billahi bilmiyordum bak. Eciş bücüş olayım ki bilmiyordum ya. Dostlar, bağ çeşmeliler. Kurbanınız olun bana yardım edin.
Lan sana kim yardım etsin lan? Millete yedirdiğim murdar etleri ağzın gözünü dağıtırım ha.
Vur, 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 vur.
Vurayım mı lan?
Tabii, dur, dur, bir dakika.
Vurayım mı lan? Vurayım, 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 vurayım.
Ne? Yok artık vur mu? Yetmez. İsterseniz beni böyle bir güzel arabanın arkasına bağlayıp İstanbul turu attırsın ha, sürttüre sürttüre.
Sus! Sus!
Ya tamam susarım susmasın ama burada benim adil yargılanma hakkım çiğneniyor. Söz hakkı ve kendimi savunma hakkını talep ediyorum.
Konuş!
Tamam. Ferdi yüzünden.
Ne diyorsun?
Geldi dükkana, dedi ki dayı dedi dükkan dedi az para kazanıyor dedi. Dedi ki kâr edemiyor dedi, para kazanamıyor dedi. Yemin ediyorum aynen bunları söyledi bana. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Ben de maliyetleri düşürmek açısından bir takım tasarruflara girdim. Ama ben nereden bilirdim ki benim başıma böyle çoraplar örüleceğini?
Ferdi mi yaptı diyorsun yani?
Evet.
Yalan söylüyorsun. Dayı ne yapıyorsun ya?
Lan yalan mı? Kaan da duydu, Kaan da oradaydı. Kaan da dedi ki, ben dedi o dükkanda dedi bir gün çalıştım dedi. O dükkan dedi kendini zor çeviriyor zaten dedi. Allah aşkına sen bu işleri bir el at, sen bu işlerden anlarsın dedi. Ben de tamam dedim oğlum, yaparım ederim dedim. Sen, sen de duydun, Kaan'ın dediğini duydun. O ne dedi peki? Sen dedi dükkanı eline al, bu dükkanı kâra geçir dayı dedi bana bu.
Dedin mi?
Demedim ya. Sen dedin onları dayı. Demedi mi?
Buyur, duydunuz işte. Kendi ağzıyla itiraf etti işte. Ben başından beri söylediğim şeyi tekrar ediyorum arkadaşlar. Ben bu dükkanın karlılık oranını arttırmak için bir takım tasarruflara gitmek. Buydu benim bütün günahım. Sustum, söz savunmanın.
Yani anlaşılmıştır herhalde baba.
Evet. Yeter. Bak, bütün mahallenin önünde söylüyorum. Bundan sonra ne bu dükkana, ne bu mahalleye, ne de bu memlekete adım atmayacağım. Görmeyeceğim seni. Hadi yallah. Yallah. Kusura bakma yavrum benim. Aslan oğlum.
Hayır yani dinleyin yani hemen Ferdi.